Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler P K X Aryen'le birlikte ve sizlerle birlikte tabii ki de en çok parayı toplayan kazan videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben hesabımı sildim ve geri davet ettim P K X'e. Çünkü paramın çoğalması ve elmasın çoğalması için. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle pizzacıya gidiyoruz.
Ne geliyor?
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım neler bekliyor bizi. Gitme arabayla. Arabayla yasak.
Araba yok ki.
Star dedim ve başladım. Hadi bakalım.
Ben de asla araba yok. Benimki bu tarafta.
Orada görüyorum.
Aynı gidiyor şu an.
Verdim. Aryen ben seni gördüm.
Ben bunu yaptım.
Hmm. Verdim. Ya ver. Veremiyorum.
Ben bitirdim.
Tamam verdim. Benimki çok uzaklara gidiyor.
Benimki üç yıldız verdi. Arkadaşlar parama bakın.
Bakın benim parama.
Senin karakterin az önce sen demiştin ya, işte karakterin böyleydi. Sana da üç yıldız.
Evet.
Hadi şimdi ne yapalım?
Şimdi bir tane oyuna girelim. Gel şu şey oyuna. Şuraya.
Hmm, yoksun ki.
Ay düştüm ben ya. Beni bekle, gitme.
Burada bekliyorum hadi. Ay gittim yanlışlıkla.
Oo, Aryen bekle orada. Bu arada ben eskiden hesabımı silmeden önce hani benim böyle patenli kıyafetim vardı ya arkadaşlar. İşte onu patenli kıyafetim gitti gittiği için de böyle artık o parkuru hızlıca geçemeyeceğim. Ee, çok üzgünüm. Neyse. Ben paramı hiç harcamayacağım. Bakın şu mor kıyafetten vardı bende. Hadi bakalım başlıyoruz. Aa ben buradayım arkadaşlar. Bu arada benim petim de yok.
Benimki var.
Ben kendime pet alacağım.
Şu an herkes aynı gidiyor. Hı.
Kim önde şu an?
Bilmiyorum.
Şu kız önde. Galiba ben şey, şeyinci oldum. Of ya, beni düşürdü. Sen neredesin? Bu taraf değil, bu taraf. Ben uça uça gidiyorum. Of ya. Sen nasıl? Kesin güzel yanlış.
Hmm.
İyiymiş. Ben niye ben bitirdim? Ben kaçıncı oldum?
Ben sanırım beşinci oldum ya. Ya da dördüncü, bilmiyorum.
Ben kaçıncı oldum? Bakayım. Ben
Üç, dört.
ben sekizinci oldum.
Ne? Yedinci mi olmuşum? Ne alaka?
Ben sekizinci.
Neyse hadi gel tekrardan başlayalım. Ben gittim.
Neredesin?
Gittim.
Tamamdır.
Hı. İstemiyorum hiçbir şey ya. Hı. Yani ben gidiyorum.
Neredesin? Dur ben geldim. İnşallah.
Hızlı hızlı.
Kırmızı şey geliyor.
Gel. Oraya koş. Gitti.
Bir şey olmaz.
Oo, bu sefer zorlu.
Ben de geldim.
Hı. Hı. Ya yüz
Hiç zor değil ki.
çıkamıyorum. Bakın arkadaşlar, patenli kıyafet olmayınca böyle oluyor.
Of ya, burada kaldım. İnşallah ben şeyinci olurum.
Kaçıncı?
İkinci. Ben ikinci, üçüncü olsaydım.
Ben de birinci.
Of ya, düştüm. Kafama çarpmıştı aslında.
Hı.
Buradan gitmiş. Çocuğa bak. Sen havuzlardan gidiyorsun. Ben zıplaya zıplaya o şeylerden gidiyorum.
Ben buradayım.
Ay işte. Ben orada gir.
Hı.
Hadi.
Ya ben kesinlikle sonuncu oldum ya.
Ha ben bitirdim.
Bakın herkes gitmiş.
Ben bitirdim. Ben ilk önce bitirdim. Bana da artık.
Aa, bana bir tane hediye geldi.
Bana da geldi bak.
Onu demiyorum.
Bak bana bu geldi.
Bana da mı geldi?
Sana da geldi. Aa bunu alabiliyorum.
Ben de mi alayım? Bakayım.
Yok alamıyorum çünkü sen çok kullanmadın ki pickaxe. Bu kaçıncı?
Ben kaçıncıyım? Ben onuncuyum.
Ben sekizinciyim.
Bakayım. Yedi.
Yedi de sen?
On. Bakayım sen yedi nerede? Ya sen yoksun.
Yedi.
Çünkü sen benimle beraber gelmedin.
Hadi ben çıkıyorum.
Bir dakika. Orada bekle beni.
Tamam. Hadi.
Sen orada bir yere saklan, ben de seni bulmaya çalışayım.
Tamam dur almayacağım bunlardan bakıyorum.
Aryen, şu an sen hadi saklan, ben geliyorum. Ben gözlerimi kapattım hadi. Arkadaşlar bakalım Aryen saklanınca ne yapacak acaba? Umarım zorlu bir yere saklanmaz. Yoksa zorlu bir yere saklanırsa ben bulamam. Bak. İnşallah. Geldim geldim. Tamam tamam bakmıyorum. Geleyim mi?
Ben de benim şehrimde değilsin ki.
Şehrindeyim. Yanlışlıkla o şeye girdim ya.
Çıkıyordum. Aa düştüm.
Ben yanlışlıkla o şeye girdim.
Yok. Aa düştüm. Neyse buraya çıkıyorum.
Çıkalım. Hı. Görmedim hiçbir şey ben.
Eve gitmek yasak. Eve gitmiyorum.
Ben senin şehrine geleyim. Sen benim şehrime gelsene.
Tamam ben saklanıyorum. Ben, ben ne olayım? Ben nereye saklanayım?
Seninki sabah mı?
Hı? Akşam.
O zaman gel benim şehrime gel. Ha ben sende varmışım. Görmedim.
Gördüm.
<laughs> Görmedim hiçbir şey. Sen telefonunu çevir.
Tekrardan bakıyorum.
Hı. Hadi bakalım. Bir dakika, karakter yerine bir şey gelmiş. Neyse. Geliyorum. Hızlı saklan. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomdan da bakalım olsun. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.